Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi as aslan değil lan dur. Ayı Krallığı'nın her şeyini yaptım. Bir harita bir yüklensin. Şöyle bir şurayı bir göstereyim. Şimdi zaten üç tane köy, köyleri halletmiştim. Şimdi buraya çok özenmedim. Yalan olmasın. Bak şu duvarı şöyle bir şey yaptım. Komple yükselttim. Böyle birer blok boşlukla blok koydum. Yani böyle kale duvarı gibi gözüksün diye. Şuraya suyun olduğu yere iki tane kule diktim. Şu araya da şey çektim. Zincir çektim. Şöyle şekil dursun diye. Bu taraf açık. Zaten saldıracağımız taraf o taraf olur. Üçüncü köyün oradan gider saldırırız diye düşünüyorum. Yani burayı kapatsam da pek bir işe yaramayacak açıkçası. Şey olsaydı aslında güzel bir gemi modu olsaydı burayı komple duvarla kapatırdım. Ya da şuraya yaptığım kuleleri buraya yapardım. Sudan girmek zorunda kalırdık, anladın? Ama güzel modlar olmadığı için şu an böyle direkt buraya açık bıraktım, böyle dümdüz. İçeride zaten bir sürü şey var. Nedir onun adı? Barbar var. Şimdi bu bölüm başkente saldıracağız inşallah. Biz buradayız zaten. Köy dörtteyiz. Başkente dalacağız. Okçu planımdan vazgeçtim. Bu arada bak Ayı Krallığı'nın bayrağı. Aslında bu panda bayrağıydı. Çaktırmayın. Şu beyaz kısmını ben kahverengi yaptım. İşte yersen ayı bayrağı. Yersen. Şimdi adamlarımıza, yeni adamlarımıza daha doğrusu şey yapmamız lazım. İki tane yetişkinimiz var. Diğer köye gitmedim. Gitmeye de gerek yok bence. İki tane daha asker yapsam yeter. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi geçen bölüm planım şu tepelik kısmı bir tane platform yapıp buraya okçu koyacaktım. Daha sonra buradaki okçular, yani biz saldırdığımız zaman onlar da saldıracak ki otomatik. Saldırınca saldıracaklardı buradan destek olsun diye. Sonradan şöyle bir şey geldi aklıma. Biz kapıdan gireceğiz buraya mecbur. Kapıdan girdiğimiz zaman bir tane barbara vurunca bütün barbarlar bize doğru gelecek. Yani buradaki okçuların menziline girmeyecek hem. Hem de buradaki okçular bir işe yaramamış olacak. Onun yerine direkt piyade yapıp gideceğim. Şöyle şunlara da kalkan kılıçlık malzemeleri alalım. Bir zırhlarını yapalım. İki tane daha adam yeter. Zaten bir on kişi falan olacağız. Benle birlikte on bir. on kişi alırız diye düşünüyorum. İçerisi kalabalık. Bence alırız. Alamazsak da bir daha saldırırız yani. Ne olacak? İçeriye spawner koydum bu arada. Başkentin içinde spawner var bir tane. Tam ortada duruyor. Şöyle iki de ayakkabı yaptık mı? Tamam. Şimdi iki tane düz kılıç. Kılıç da tamam. İki tane de kalkan.
Ver bakayım. Tamam. Şunları da at. Adamlar hazır. Dur, elimde demir kaldı. Şunu at. Şunu da şuraya koyalım. Bizim öbür adamların yanına yapayım bunları da. <coughs> Şimdi geçen bölüm şeyi deneyecektim. Şu büyücüye emir verip beni takip et diyebiliyor muyuz diye. Büyücü köyünün neresinde hiçbir fikrim yok. Benim at burada geziyor. Gençler selamünaleyküm. Şimdi ee, şuraya hemen şimdi şurayı bir temizleyeyim de biraz. Al kılıcı. Bekle. Dur burada. Al zırhını da giy. Tamam. Hemen bir tane daha. Al bakayım. Dur burada. Zırhını giy. Tamam. Hazırız. Şu an direkt savaşa gidebiliriz aslında. Bir şey diyeyim mi? Ben yanıma bir tane yatak alayım gidelim. Şey yapmayacağım. Ee, nedir onun adı? Atla gitmeyeceğim. Atla gidersem çünkü bizim adamlar bana yetişemeyecek muhtemelen. Sürekli yolda durup arkamı kontrol etmem gerekecek. Ya gene kontrol edeceğiz de. Problem olacak yani. Şimdi asıl problem bunlarla oraya gidebilmek. Çünkü bunlara emir verip böyle yanıma çektiğim zaman nereye gidiyorsun oğlum? Deli midir nedir ya? Biz zaten doğru düzgün savaşamayacağız. Benim adamlardan ölenler falan olursa anca öyle savaşırım ben. Herkesi aldım mı lan? Bir tane şu kaldı galiba. Bir tane de öbür tarafta geziyor. Yo, bu da beni takip et emri var. Niye takip etmiyorsun oğlum beni? Oğlum manyak mısınız? Niye takip etmiyorsunuz beni? Şş, gel buraya. Deli. Oğlum adamlar iç içe mi? Lan bizim adamlar köyde geziyor lan. Takip edin emri verdim. Niye bunlar kafalarına göre geziyor? Takip edin lan beni. Sen? Lan belli bir sayıda mı adam takip edebiliyor acaba bizi? Yo, öyle saçma şey mi olur oğlum? Geri zekalıya bak bak. Ya sen oraya nasıl düştün ya? Çıkabilecek mi? Harbi mal. Çıkamayacak. Neyse abi ben gidiyorum başkente. En kötü ihtimal tek başıma bile alırım. Yürüyün. Bir tane adam kaldı lan. Şu adamı alsak iyi olur aslında ya. Bir adam bir adamdır abi, bu çok etkisi olur. Da geri zekalı, suya nasıl düştün sen ya? Çıkamıyor da mal mısın oğlum?
Bak hepsi düştü suya lan. Çıkın lan sudan. Bu çıktı. Şu mal herhalde bu. Çıkamıyor. <coughs> Ya neyse kalsın, o da uğraşamayacağım. Ekip yürüyün. Başkente doğru yürüyoruz. Baksana abi biz zaten iki adam yaptım. Bir tanesi kaldı burada. Biz gene aynı adam sayısıyla gidiyoruz ha. Sayımız artmadı bizim. Şöyle koşup şey yapsam diyeceğim. Bunlar bana yetişemeyecekler. Oyunla maşallah amma kastı lan. Bak bunlar çıkarken bir bekliyorlar orada. Başkente üç yüz metre. Şuradan suya gireyim de en azından düzlük. Bunlar bayağı da yavaş yüzüyor. Hadi bakalım. Buna yüzmek denirse tabi. Hadi aslanlarım. Yaraladık yaraladık. Başkentin yakınlarına bir yere yatak koyacağım zaten. O değil de bunlar yüzünden ben kalkanımı kullanamıyorum bazen. O problem. Çık karaya. Çık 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 çık. Yürü. iki yüz metre. Düşme. Geride kalan yok herhalde. Allah sayımız daha az gibi geldi bana niyeyse. Daha az olma ihtimali de var, yok değil. Harbiden biz bir azaldık gibi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Aha surun şeyini gördük. Şimdi dışarıdakilerle uğraşmak istemiyorum. Sadece kapının önündekileri halletsek yeter. Gel ekip. O yüzden şöyle şunlara çok yaklaşmadan yandan dolanacağım. Bak surun dışında falan da adam geziyor. Ben şu emanetimi bir çekebilir miyim? Yalnız şuna vurunca içeridekiler etkilenir mi acaba lan? Onu bir dövsenize. Onu bir dövün, ben de şuraya bir yatak atayım. Tamam, başlangıç noktası kaydedildi. Ölürsem çok problem olmaz şu an. Dur, patates yiyebilirim. Bak işte dibimde gezdikleri için yemek bile yiyemiyorum. Ekip gel benimle.
İndir onu. Tamam. Hadi bismillah. Allah lan, kapının girişinde bekliyormuş, çakala bak. Hoş ekip. Baskın basanındır lan. Dur ben şey modunu açmayı unuttum ha. Fight var, fight var. Ölüyor. Çok vurdular lan. Ekip. Lan bir vuruşluk canım kaldı, dur. Karnımı doyurayım. Gece oluyor, yatacağım bu arada. Riske atmayacağım. Zombisiyle bilmem nesiyle uğraşamam bir de. Çekil bakayım. Bence biz bunları indiririz ya. Bekle, canım fullenmeden girmem. Canım dolsun iyice. Tamam, fullendim sayılır. Ekip gel benimle, hadi bakalım. Şu spawnları kırmak için yanımda hiçbir şey getirmemem kötü oldu biraz. Dur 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 dur. Şey açıldı. Evet abi, spawnları kırmak için hiçbir şey getirmedim. Spawnları elimle kırmak zorundayım. Durun durun. İttirmeyin beni. Sabit durun. Kimse kıpırdamasın. İyi lan, bir şey spawn olmadan kırıyorum ha. Biraz uzun sürecek tabi. Unuttum ben <laughs> yanımda kazma almayı. Ne spawner'mış be. Elle de kırılmıyor ha. Tamam. Bir turda yemek yedim. Aha, Iron Golem spamlamışlar lan. Bak bak bak, çakala bak. Nereden çıktın geldin lan hemen? Oo, şurada bir sürü barbar var. Bak şuralarda da var. Ekip sakin. Yemek yedim. Bekleyin, şuralarda barbarlar var. Her yeri temizleyeceğiz buradaki. Sonra dışarıdaki yerleri de ufaktan... Anan. Oğlum yemek yiyorum, yemek. Gel bakayım. Şuradakileri indirelim.
Ağzına tükürdüğümün. Ne oldu lan? Vurdum ona, bir şey oldu. Allah Allah, oyuna bir şey oldu ha. Bir an bir dondu oyun. Sakin. Bak bu gerizekalılar içeriye girmiş kalmış lan orada. Kapılarını açmazsam çıkamayacaklar. Dur önce dışarıdakileri bir indirelim. Bak şu arkada da var. Bekle. Hepsi birden üstümüze hücum etse ölürdük bu arada. Kapının önünde de spawn oldular. Bak tekrar orayı kırmam lazım. Biz içeriği bir temizleyelim, dışarıyı hallederiz. Şunlara nasıl şey yaparız? O bana vurdu. Aha, bizimkiler içeriye girmenin yolunu buldu. Bak bak bak, manyaklara bak. Bizimkilere bak, içeri atladılar. Deli misiniz oğlum? Gel bakayım. Vur lan bana. Kesin şunun götünü. Yetişiyorlar oradan ha. Bilerek vurduruyorum kendime. Oğlum köylüler bana balta malta fırlatıyor lan. Dur şimdi benim adamları içeriden bir çıkarmam lazım. Ama açarsam hayvanlar kaçacak. İki adamım kaldı orada. Bir dakika gençler. Bir geri gel. Bana müsaade edin. Ekip gel benimle. Beni takip et. Şu arkada kaldı biri. Gel benimle. Tamam. Şimdi şu tarafa gidelim. Golemin olduğu tarafta bakalım şey var mı adam. Burası temizlenmiş. Tamam. İçeriği temizledik galiba ya. En son çatıda golem geziniyordu. Ha, o da inmiş yere. Tamam, kapının önünü temizleyelim. Kapının önünü temizleyeyim. Oradaki şeyi de kırayım. Burada spawn olup durmasınlar. Bekle. <clears throat> Karnımızı doyuralım. Gel ekip. Bak bazen ağır saldırı yapıyorlar. Kitleniyor benim şey. Bak bak bak. Nereden çıktın geldin lan? Şuradan evin içinden mi çıktı lan o? Dur bakayım. Evlerin içine de girmedim daha ha. Bak mesela şu evin kapısı kapalı. Bir açalım, belki içeriden şey çıkar. Düşman falan çıkar. Belli mi olur? Aa bak bak bak, çıktı bir tane. Ekip döv onu. Bak Golem Reis de hemen müdahale etmeye geliyor. Var mı başka evin içinde? Yok. Evin içi boş. Tamam, diğer yapılara da bakalım da böyle evin içinde kalan varsa. Bak şuranın kapısı da kapalı.
Burası temiz galiba. Şuranın kapısı zaten açık. Tamam. Başkenti ele geçirdik şu an resmi olarak. Buranın bu arada içine bayrak koymadım. Sadece surun dışına koymuştum. Şimdi buradaki kekoları da keselim. Ha, buradakileri kestik mi lan? Ha, az önce demek ki saldırınca geldi onlar. Ekip durun bakayım. İki dakika şunu bir kırayım da. Oğlum dur ittirme. Tam ömür törpüsü bunlar ya. Lan ittirmeyin lan. Lan ol. Ay ağzınıza tüküreyim. Gelin lan içeriye. Şunları şu kapının önünde dur emri vereyim. Kapının önünü korusun bunlar. Var mı başka beni takip eden? Tamam, kapının önünü koruyun aslan parçaları. Ben şunu bindireyim. Dışarıdaki şeylerin bazılarını temizleyelim. Patatesi yiyeyim. Biraz da kendim şöyle bir solo kapışayım. Şuradakileri bir keseyim bak mesela. Aslan parçası gel bakayım, sen teksin şurada. Şş, delikanlı. Gel bakayım. Komboyu yapamıyorum ya niyeyse. Bir şey değil mi? Kalkanı bırakıp şöyle mızrağı bir çevire çevire vurmadım mı bunlara? Şöyle mızrakla sağlam bir dalayım bakayım. Gel lan bu tarafa. Gel gel. Karnımızı da doyuralım. Şu mızrağın skill'i dolsun. yüzde elli sekizde şu an. Silah değiştirince skill şeyi bozuluyor bu arada, haberiniz olsun. Skill'i fulllemek istiyorsanız şey yapmanız lazım. Kullandığınız silahı değiştirmemeniz lazım. Skill'de basılı tutarak atıyorsunuz. Tamam, şunu da kıralım. Bunları buradan bir temizleyelim. Maksat burası temizlensin yani. Şunlardan loot çıkacağından değil de içeri düşen var mı? Yok gibi. Çektim mızrağımı. Bak mesela elime baltayı aldım ya. Sıfırlandı bu. Tabi modu kapatıp açınca da sıfırlanıyor. Bu modun tek kötü yanı böyle savaş modu açıkken şey yapamıyorsunuz. Bir şeyler kıramıyorsunuz. O kötü. Gel bakayım aslan.
Var mı başka? Şunu kıralım. Güzel ama Epic Fight modu. Oyunu tabi bir tık zorlaştırıyor da. Tavuğu da gömdüm. Tamam, ön tarafımızı temizledik ya. Çok da böyle ilerlemeye gerek yok. Başkenti zaten şu an ele geçirdik. Daha fazla yapmamız gereken bir şey yok. Ben neredeyim? Buradayım. Ya bize şu an önümüzde tehdit oluşturacak bir şey kalmadı zaten. Hepsini temizledim. Bizim ekip de kapının önünü tutuyor. Aslanlarım benim. Kapıdan şu an hiçbir düşman giremez. Bak köyde de köylüler var. Bak mesela patatese zümrüt veriyor bu. Bak burada zırhçı vardır. Şu zırhçı mı? Zırhçı mısın sen? Dur oğlum bir. Bak çok iyi. Görüyor musun? Yeni asker yaparken mesela direkt bundan alırız. üç zümrüte bot kask falan veriyor. Zırh yapımcısı. Bu reisten şey yaparız. Zırhları. Ulan bir saattir şey oynuyorum ya, böyle bir değişik geldi F P S'ye geçince. Şimdi evlere loot atmıştım. Bunları da toparlayalım. Evlere attığım lootları da toplayayım. Bilerek bundan koydum. Şansıma ne çıkarsa. Bir tane evin içine de sandıkla kendim böyle demir altın falan koymuştum. O da ilk girişteki büyük evdeydi. Onu da alırız. Şunları bir toplayalım. Burası da yatakhane gibi. on iki tane yatak var. on iki tane köylü var totalde. O yüzden geçen bölüm tam on iki tane köylü var dedim içeride. Köyün kahramanı özelliğimizin süresi hala yazmıyor. Tamam. Bakır falan çıkıyor da onlar bizim pek bir işimize yaramaz. Bak yatakhane gibi. Hepsi geliyor buraya yatmaya. Şimdi şu evin içine de sandık koymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak burada da var bir sürü yatak. Aynen bak. üç demir, iki altın, iki zümrüt koymuşum. altı da ekmek koymuşum. Buraya da biraz daha farklı koymuşum. Evet, loot atmışım buralara işte. Yatalım hemen şurada. Nerede yattığımızın çok da bir önemi yok zaten. Şimdi önümüzdeki bölüme ben şeyi buraya taşıyacağım. Ee, kendi şeylerimi, malzemelerimi. Buraya yerleşeceğiz. Artık buradan sonraki hedefimiz Ayı Krallığı'na saldırmak. Çünkü bak Geyik Krallığı bitti. Hatta Geyik Krallığı'nı bitirelim. Ekle düzenleden. Krallığın ismini Aslan olarak değiştiriyoruz. Rengini kırmızı yapıyoruz. Başkentin B'si kalabilir. Geyik Krallığı şu an bitti. Geyik Krallığı'nı yok etmiş olduk. Başkenti de aldık. Ey maşallah be. Şimdi önümüzdeki bölüm şöyle bir şey yapacağım. Başkenti aldık ya. Hani krallık yok olmadan son bir saldırı yapıyormuş gibi bize. Burada raid başlatacağım. Raid'e tutacağız. Belki böyle şey yapabilirim buraya. Tepelere okçu ya da tepelere okçu değil de küçük kuleler dikip bak ortalar buralar falan bayağı boş. Bak buralara falan. Belki böyle iki üç tane kule koyup köye. Onun tepesine de böyle birer tane okçu koyup köyü daha rahat koruyabilmek için öyle şeyler yapabiliriz. Zaten surlar bizi büyük ölçüde korur. Kapıdan zaten kimse giremez. Gelen düşmanları burada indiririz. Hem şöyle bir durum da var. Şimdiye kadar farkındaysanız hiç as- asker kaybetmedik. Bu raid attığımız zaman oradakiler çok sağlam vuruyor. Bir iki tane ölümümüz olur. Tam savaş gibi olur. Reis yün mü attın? Eyvallah. Allah razı olsun. Reis ya golemimiz de var içeride. Önümüzdeki bölüm burada bir raid başlatırız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.